on bir Mart Salı itibarı akşamıyla arkadaşlar Escom hissesine bakıyoruz. Bunu bir talep olarak istemişti bir takipçimiz. Zaten full analiz videosu da yapmıştık. Çok istek alıyor bu video. Full analiz videosuna yakın bir şey de yapacağız e, yatay ekranda. Şu anda dikey ekranda böyle çekiyoruz. Biliyorsunuz taşınma sürecimiz var. Bundan dolayı da kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi Escom'a hemen bir giriş yapalım. Escom'la ilgili dördüncü çeyrek bilanço açıklandı. on üç katı da bölünme yaptı biliyorsunuz. Yani on bir Mart iki bin yirmi beş itibariyle iki yetmiş beşten kapanış yapmış arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi F K'sı N A diyor çünkü zarar açıkladı. Firma değeri bölü FAVÖK gayet iyi bir çarpan, altının altında. Onun altında zaten de altının yani beşe çok yakın. Yani istediğimiz değer olan onun altındaki değerin neredeyse yarısı, çok iyi. E, piyasa değeri bölü defter değeri bir nokta on yedi. Net borç bölü FAVÖK de sıfır arkadaşlar. Bunlar güzel çarpanlar. Zarar ettiği için F K N A yazıyor. Bu gayet normal. Fon pozisyonlarına bakacak olursak arkadaşlar iş yatırım çok baskın bir şekilde önde toplamış. Garanti var ardından. Bu iki değerli kurum bu kadar topluyorsa güven var anlamına gelir. Aynı zamanda Ak Yatırım da var içerisinde. Şimdi arkadaşlar bu hissenin bölünmesindeki bir sebeplerden biri de şu. Şunu söyleyeyim size. Likiditasyonunun bol olması, lot sayısının fazlalaşması kurumsallar tarafından alınmasının önünü açtı bu hissenin arkadaşlar. Zaten kurumsallar da topluyor. Genelde dördüncü çeyrek iyi bilanço geliyordu bu hissede ama demek ki zarar etmiş. Gelecek günlerde sonuçta yazılım firması, yani depodaki malının çürüyecek hali yok. Yani bu bir gıda firması değil. Yani e, bu yönden dikkat etmenizi e, tavsiye ediyorum. Şimdi zaten baktığınızda da iş yatırım, garanti, ak yatırım. Görüyor musunuz? Koç girmiş mesela, Yapı Kredi. E, ardından aktif yatırım, Ziraat var, Akbank var, B B V var. Bu neydi? Bu hangi fon? B B V Teknoloji Değişken Fonu. Kime ait bilmiyorum. Devam edelim fon pozisyonlarına. Bakınız, görüyor musunuz arkadaşlar? Yani kurumsallar alıyor fon pozisyonlarında. Onu söyleyeyim. Evet. Şimdi buradan fiili dolaşım oranı yüzde altmış beş bu hissenin. Sevmediğim yönü yüzde elli açıklık oranından fazla olanı ben genelde sevmiyorum. Yani Escom'da tek sevmediğim taraf bu. Genel olarak beğeniyordum. Hala da beğeniyorum ama yani son bilanço bizi üzdü, onu söyleyeyim. Bu arada anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Yani ben öyle al sat tut bu zamana kadar kanalda hiçbir şekilde demedim. Kimseye de demem. Yani tamamen yatırım tercihlerini sizleri bağlar, bağlar. Biz burada bilgi veriyoruz. Analitik yaklaşımlarla bir çözümleme yapmaya çalışıyoruz. Analiz yapıyoruz arkadaşlar. Rasyonel bir anlayışla biliyorsunuz. Etik değerlere bağlıyız. Evet arkadaşlar, piyasa değeri bir nokta doksan dört milyarlık bir hisse.
Hisse başına kar yok, zarar var artık maalesef. Eksi sıfır nokta otuz iki. Ödenmiş sermayesi yedi yüz dört nokta seksen dört. yedi yüz dört milyonluk bir ödenmiş sermaye, yani toplam lot sayısı oluyor arkadaşlar. Yani lot sayısı bayağı bir arttı. Ee, onu söyleyelim. on üç katı bölündü çünkü. Şimdi buradan biz yavaş yavaş bilançoya doğru kayalım. Evet, çeyreklik satışlar bakınız görüyorsunuz. Geçen yıl son çeyrekte dokuz yüz doksan üç nokta beş milyonluk bir satış varken arkadaşlar iki bin yirmi dördün son çeyreğinde üç yüz altmış sekiz nokta bir milyoncuk, yani neredeyse üçte biri, yani neredeyse yaklaşık olarak e, satışlarda ciddi bir düşüş var. FAVÖK'te arkadaşlar ki en önemli kısım, yani normal satışlardan daha önemli. Yüzde ama birbiriyle de bağlantılıdır tabii genellikle. E, yani dokuz yüz seksen dokuz nokta altı milyonluk bir kar varken arkadaşlar son dönemde, son çeyrekte arkadaşlar iki bin yirmi dörtte üç yüz altmış beş nokta altı milyoncuk bir kar ancak elde edebilmiş. Net çeyreklik net karına bakacak olursak geçen yıl aynı dönemlerde, yani son çeyrekte iki bin yirmi üçü veriyor bu arada arkadaşlar. Ona göre kıyaslıyoruz. dört yüz beş nokta sekiz milyonken şu anda iki yüz altmış altı nokta bir milyonla zarar yazmış. Ya bu çok kötü açıkçası. Son beş yılda ise yüzde on dört nokta on bir vermiş. Bunda bir yanılma olmalı bence. Çünkü yani bölünme olduğu için değerler buraya tam yansımamış olmalı. TradingView'dan da ben bunu size ispatlı olarak gösteririm arkadaşlar. Kısacası olayı böyle. Hazır yeri gelmişken şimdi takaslarına da bakalım. Arkadaşlar takaslarda emeklilik fonları bu kağıdı topluyor. Onu ben size söyleyeyim. Yatırım fonları topluyor. İş yatırım topluyor. Zaten emeklilik fonlarıyla yatırım fonlarını topladığınızda yüzde otuz dokuzu buluyor çok rahat bir şekilde. E bir de üstüne iş yatırım var. Yani mal biraz toplu ama çok çok toplu değil. Ama biraz toplu, onu söyleyeyim yani. En azından emeklilik fonları ve yatırım fonlarının toplaması çok büyük bir güven verici bir parametre benim açımdan açıkçası, şahsi fikrim. Evet. Buraya baktık arkadaşlar. Şimdi e, gördünüz yani takaslarda bir topluluk var. Aracı kurumlara baktık. Bir de arkadaşlar oran analizine bakalım. Cari oranlarına. Cari oran sıfır nokta kırk yedi. Yani bu kötü. Bir buçuk olmasını isterdik. Ama zaten hani zaten hisselere yatırım yapan, şirketlere ortaklık yapan bir firma. Yani o açıdan çok önemsemiyorum. Nakit oran sıfır nokta sıfır iki. Aldığı tüm parayı komple yatırıma çeviren bir hisse. O yüzden düşük cari oranla nakit oran, onu söyleyeyim. Finansal borç oranı sıfır virgül sıfır sıfır, yani yüzde sıfırlık bir borcu var. Kaldıraç oranı da, yani borç bölü toplam sermayeye bakarsak arkadaşlar borç bölü toplam varlıklar yüzde üç nokta yirmi altı, yani gayet düşük zaten, hani üretim şirketi olmadığı için böyle olması çok normal. Hatta bilişim işi bile yapmıyor. Firmalara ortaklık yapıyor biliyorsunuz.
Ya bu arada örtülü reklam da yok. Az önce kazayla bastık. Fintables kullanıyorum. Görüyorsunuz zaten. İlgililer alabilir. Arkadaşlar karlılık iki bölü altı, büyüme bir bölü altı, borçluluk üç bölü altı veriyor. Onu da söyleyeyim size. Durumu bu. Şimdi buradan artık teknik analize geçebiliriz. Burada bakacağımız bir yer kalmadı. Ha, akışla ilgili biraz şöyle bir kısa bakalım. Glauc teknoloji mobil kamera tabanlı göz içi basıncı ölçüm sistemi için dördüncü patent sürecini başarıyla tamamlamış. Yani Alesta Gla, Glaucot, Glaukot diye de telaffuz ediliyor. Yani bu şirket yani güzel bir patent işlemine girmiş. Alesta zaten biliyorsunuz Escom'a bağlı. Zaten ilerleyen yıllarda Escom'a bağlı bu Alesta şirketini de halka arz etmeyi düşünüyorlar. Biliyorsunuz. Piyasadan takip ediyorsunuzdur. Yani ben size böyle bir akışta yazmıyor bunları ama yani kafamda kalan şeylerden söyleyeyim yani arkadaşlar. Tamam. Sonuçta sizlerin kazanması benim hoşuma gider açıkçası. Hani belki işinize yarar bu bilgi. Evet arkadaşlar, şimdi satış oldu biliyorsunuz. Günlükte arzular şelale. Zaten sa- satış oldu demeyeyim de daha doğrusu sermaye artırımı oldu. Şu S'nin anlamı o. on üç katı on dört katı gitti. Evet, bölünmede. on dört katı bölündü. Yani genellikle bölünme sonrası şirketler ya yukarı gidiyor ya aşağı gidiyor. Günlükte trend bakıyoruz şöyle kısa vade. Günlükte trend negatif arkadaşlar. Böyle gidiyor. Yani şimdi bunu biz iki günlüğe alırsak biraz daha istikrar göreceksiniz ki aldım şu anda. Hatta biz bunu çok uzatmayayım. Ben direkt dört günlükten başlayayım. Evet, dört günlükte de trend negatif. En azından dört günlükte trendin pozitif olması beklenmeli bu hissede. Arkadaşlar yani çok az bir artış oldu diye gösteriyor Fintables ama hiç öyle değil yani. Mesela şuralardan alan bile iki bin yirmi birde sıfır nokta otuz üç kuruşlardan arkadaşlar düşünün yani beş liralara gitmiş. Yani gayet iyi bir e, artış olduğunu söyleyebilirim. Şimdi biz bir ters fibo çekelim. Dirençlere, desteklere beraber bakalım şimdi. Bakınız biraz da eğitim olacak bu bilmeyenler için. sekiz günlükte bakıyorum. sekiz günlük çok az oldu. on altı günlükte bakalım. Şöyle uzun vade. Daha da uzun olsun. yirmi dokuz günlükte bakalım. Evet, yirmi dokuz günlükte bakıyorum. Şimdi şunu büyüttüm. Tam şuradan alacağım arkadaşlar. Şurada bir bakınız sell buy, yani al sat vermiş. Ya sat al vermiş. Şimdi şurayı komple tarayacağım. Ortak dirençleri bulacağım. Bakınız. Ee, TradingView'u da burada etkin kullanmak çok önemli tabii. Şöyle bir ters fibo çekeceğiz. Göreceksiniz. Şuradan çektim ters fibomu. Ta ki bunun ucuna kadar bakınız. Şimdi yenilenmiş fiboyu veriyorum aynı zamanda sizlere. Arkadaşlar bakın şöyle tam ucu değecek. Evet, değmiş mi ucu bakıyorum.
Evet, değmiş. Şimdi arkadaşlar şöyle biraz daha küçülteyim. Bakınız arkadaşlar, bu hissede olası destekler. Çünkü artık bölünmeyi verdi. Bölünme oldu. Bir de üstüne yani şey çok kötü geldi. Bilanço. Tabii e, bunların etkisiyle de hisse düşüyor. Çok normal yani. Zaten çok böyle müthiş bir artan bir trend vardı hani. E, otuz kırk katı elli katı gitti. Bakın görüyorsunuz yani şuradan bir alayım mesela. Bu hisseyi tam şuradan alan, iki bin on dokuzda alan biri elinde tutsa mesela şöyle zirveden satmayı başarsa yüz on katı yapıyor arkadaşlar. on bir bin on sekiz yani yüz on katı artmış. Tabii kimse o kadar başarılı değil yani. Warren Buffett bile bunu yapamadığını söylüyor. Yani şuralardan aldı diyelim. Hani çok sabırlı oldu. Dayanamadı. Şuradan sattı diyelim mesela. altmış altı katı arkadaşlar yani. Şu haliyle bile zaten kırk katından daha fazla bir kar söz konusu. Evet arkadaşlar, aşağıda destek bir lira yetmiş yedi kuruş, daha da altında sıfır nokta yirmi beş lira var. Ama oraya kadar ineceğini ben hiç zannetmiyorum. Burada dipte, yani dip noktaları şurası, yani bir lira yetmiş yedi kuruş olduğunu söyleyebilirim. Açıkçası bu benim şahsi fikrim. Zaten şuralarda da bir sıkışma olmuş. Bakın görüyorsunuz. Belki fake yapar. Bir buçuk liralara gelir. Ondan sonra yukarı doğru çıkmaya başlar. Olası direnç de yakın vade iki nokta doksan altı T L. Daha sonrasında üç lira yetmiş dokuz T L. Buralar takip edilecektir arkadaşlar. Olay böyle. Şu anda kalsın. Önce bir sinyal falan var mı bakalım. Düşüş trendine devam ediyor arkadaşlar. Biraz daha toplayacaktır. Şu anda trend negatif görüyorsunuz bariz bir şekilde. En azından dört günlükte bir toplamış olması lazım ki hani artık pozitif trend başladı diyelim ki öyle bir olay da yok. beş günlükte bakalım biz, daha toplu olsun şöyle. Evet, beş günlükte baktık. Aynen arkadaşlar, dediğim gibi yani çok bir değişim yok. Genelde Bitcoin'e biz sekiz günlükte bakıyorduk. Tabii ki bu Bitcoin değil ama genelde önemli bir skaladır sekiz günlük uzun vade trendler için. Evet arkadaşlar, trend bariz şekilde negatif. Bu şekilde görülüyor. R S I'lar da, R S I Combo'da zaten diplerde. Kısacası bu şekilde arkadaşlar. Sabrı olan için, elinde nakiti olanlar için toplama fırsatı da olabilir. Ee, arkadaşlar hepsi ve daha fazlası için Rasyonel Yatırım YouTube kanalını takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinize bol kazançlı, huzurlu günler diliyoruz. Niyetli olanlar için de Allah dualarını kabul etsin Ramazanlarını arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.